Şimdi arkadaşlar çember demek bugün işleyeceğimiz bölüm şu. Çemberde yay uzunluğu ve daire diliminin alan alanını işleyeceğiz. Ee, bir çemberde en uzun kiriş çaptır diyeceğiz. Kiriş çember üzerindeki iki noktanın birleştiği noktaya çizilen iki noktadan çember üzerindeki iki noktadan iki noktayı birleştiren doğru parçasına biz kiriş diyoruz. Tamam mı? Kiriş. Çember üzerindeki iki noktayı birleştiren doğru parçasına kiriş denir. En uzun kiriş nedir? En uzun kiriş, kiriş diyeceğiz ki çaptır. En uzun kiriş neymiş? Çapmış diyeceğiz. Buna göre merkeze kim daha yakın ise o doğru parçasının uzunluğu nedir? Daha büyüktür der miyiz böylelikle? Buna göre çember üzerinde verilen kirişlerin uzunluklarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı hangisi olabilir? E gördüğün gibi en uzun kiriş çapsa A B uzunluğu en büyüktür. Sonra merkeze yakın olan kiriş uzunluğu C D'dir. Sonra E F gelmiş oluyor mu? Geliyor. O zaman cevabımız ne oldu? Adana olmuş oldu mu? Bir çember üzerindeki iki noktayı birleştiren doğru parçasına ne denir? Kiriş denir. Merkezden, merkezden çember üzerine çizilen doğru parçalarının hepsine ne denirdi? Yarıçap denir miydi? Sıkıntı var mı? Yok. Tamam. Devam edelim. Çember üzerinde merkezden çember üzerine çizilen tüm doğru parçalarına yarıçap denirse o zaman bir çember üzerinde sonsuz tane doğru parçası çizebilir miyiz? Değil mi? Çünkü çember üzerinde sonsuz tane nokta olduğu için mesela çember üzerindeki tüm noktalara çizilen doğru parçaları aynı zamanda nedir? Yarıçap mıdır? Yani bunların hepsi nedir? Birer yarıçaptır der miyiz? Veya şuradan şuraya kadar çizersek, buradan buraya kadar çizersek bunların hepsi birer nedir? Yarıçaptır deriz. Biz yarıçapı hangi harfle gösteriyoruz? Küçük r harfiyle gösteriyor muyuz? Çapı ise ne diyoruz? Çap da büyük R harfiydi. Değil mi? Peki buradan yola çıkarak bugün işleyeceğimiz bölüm yay uzunluğu ve daire diliminin alanıydı, değil mi? Şimdi çemberdeki bu eğriye yay denir arkadaşlar. Bu eğriye ne denirmiş? Yay denirmiş. Bu yayın belli bir kısmını bulurken, yani ben buraya merkez olarak dersem, Burası yarıçap, burası yarıçap, burası A noktası, burası B noktası dersem. A B yay uzunluğunun uzunluğunu bulurken, yay uzunluğu bu yay sembolüdür. Bu yay uzunluğunu bulurken, yani şu kırmızıyla çizdiğim yerin uzunluğunu bulurken aslında çemberin tamamından yola çıkarak yapıyoruz. Nasıl çemberin tamamından yola çıkarak yapıyoruz? Buradaki kısma ben açı dersem, şimdi çemberin tamamı üç yüz altmış derece değil midir? üç yüz altmış derecedir. üç yüz altmış derece çemberin çevre formülü de iki pi r değil miydi? üç yüz altmış derece iki pi r'ye eşit ise belli bir açı kadarını gören kısma, yani açıya biz açının gördüğü A B yay uzunluğu değil midir? Bu yay uzunluğu ne kadardır dediğimiz zaman oran orantı kurarak içler dışlar çarpımı yaparak A B yay uzunluğunu bulabiliriz. Böylelikle A B yay uzunluğu neye eşit oldu? iki pi r ile açıyı çarpıp üç yüz altmışa bölerek değil mi? O zaman iki pi r çarpı açı bölü üç yüz altmış dersek ne anlama gelir? Yay uzunluğu anlamına gelir diyoruz. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Bakın şimdi. Mesela bir örnek vereceğim. Bu örnekleri siz yapın ama şu formülü unutmayın. Nereden geldiğini de unutmayın. Yay uzunluğu iki pi r çarpı açı bölü üç yüz altmıştır değil mi? Şimdi buradan yola çıkarak bana yarıçapı üç olan ve açısı da doksan derece olan doksan derece olan olan çemberin açı yay uzunluğu nedir dersek, A B yay uzunluğu nedir dersek, bana kim söyleyecek? Nasıl bulacağız? Hemen söylemenizi istiyorum şimdi. Yarıçapı üç, gördüğü açıda doksan derece olan A B yay uzunluğu nedir? Kim söyleyebilir? Haydi bakalım. Kimse yok mu? Kesirli de çıkabilir. Sen de ekran döndüyse ekranı sen çevir oğlum. Şimdi bak şimdi. Formülümüz neydi? Yay uzunluğumuzun formülü neydi? iki pi r çarpı açı bölü üç yüz altmış değil mi? Verilenleri yerine yazacaksın. Pi'yi de her zaman kaç al? Aksi söylenmediği takdirde üç al. Tamam mı? Hemen iki çarpı üç çarpı yarıçapı kaç? üç mü? Çarpı açımız kaç? doksan bölü üç yüz altmış oldu mu? Hemen buradan sadeleştirme işlemi varsa sadeleştirme işlemini yapalım. doksanı üç yüz altmışa böldüğümüz zaman burada dört kaldı mı? Kaldı. E, dört, dörtte iki sadeleşti, burada iki kaldı.
E üç kere üç ne yapar? dokuz bölü iki olmuş oldu mu? Demek ki yay uzunluğumuz ne oldu? dokuz bölü iki. Veya bunu şu şekilde de yapabiliriz. Şimdi çemberimiz açı doksan derece demek çemberin çeyreği anlamına gelir mi? Gelir. Değil mi? Buraya A desem, buraya A desem, buraya B desem, A B yay uzunluğu olmuş oldu mu? Oldu. Bizden istediği bu yay uzunluğunun e, kaç birim olduğu. Hemen çemberin tamamı üç yüz altmış ise doksan derece demek dörtte biri demek. O zaman çemberin çevresini ne yaparız? dörde bölerek de bulabiliriz. Buradan da yine çıkar. Peki başka bir örnek vereyim. Diyelim ki yarıçapı altı, açı da altmış derece ise C D yay uzunluğunu bulunuz dersem, böyle bir yay uzunluğunu istesem, siz ne dersiniz? Bana C D yay uzunluğunun e, bulmanızı istesem sonuç ne olur? Yine cevap yok. Unuttunuz mu siz bu konuyu? Bu konuyu işlemiştik hatırlarsanız. Duruyorum oğlum, bir yere gittiğim yok. Formülü unutma. Yay uzunluğunun formülü bu. Verilenleri bu formülde ne yapacaksın? Yerine yazacaksın. O kadar. üç, iki, bir, sıfır. Ben çözüyorum. Kimseden cevap yok. Formülümüz ne? Bu formülü yay uzunluğunda bu formülü unutmayacaksın. iki pi r çarpı açı bölü üç yüz altmış. Cennet. Burada şık yok. Ben sana soru soruyorum. Hala cevap A diyorsun bence ya. Kendine gel. Şimdi hemen iki çarpı pi üç aldık. Yarı çapımız kaç? altı. Açımız kaç? altmış bölü üç yüz altmış değil mi? Arkadaşlar sadeleştirme işlemi yapın. Bakın üç yüz altmış altmışın kaç katıdır? altı katı mıdır? Bu altı ile bu altı da sadeleşti mi? Sadeleşti. Geriye ne kaldı? iki çarpı üç. Yani cevabımız ne oldu? altı oldu mu?
Kalemim yazmıyor da ya. Tamam mıyız? Bir daha anlatırım, anlatırız. Biraz daha örnekler üzerinden götüreceğim. Tamam mı? Şimdi yay uzunluğumuzun formülü nedir? Yay uzunluğu, yani şöyle bir çember çizdiğim zaman, şöyle bir çember çizdiğim zaman buraya merkez diyeyim. Merkezden buraya ve buraya çizilen bu doğru parçasında burası yarıçap, burası da açımız. Yay uzun, buraya A diyelim, buraya B diyelim. A B yay uzunluğu bulunurken, yani şurasının uzunluğunu bulmamızı isterse yapacağımız şey şu. A B yay uzunluğu diyeceğiz. Eşittir iki pi r çarpı açı bölü üç yüz altmış formülünü uygulayacağız. Bu formül, bu formül ne işimize yarıyor? Bu yay uzunluğunu maviyle çizilen uzunluğu bulma işlemi. Tamam mı? Şimdi örnek verelim. Mesela yarıçap uzunluğu on iki, açı kırk derece ise gördüğü yayın uzunluğu nedir? Yay uzunluğunu bulunuz. Yay uzunluğu nedir dersek hemen verilenleri formülde yerine yazıp sadeleştirme işlemi yapın. Her zaman doğru sonucu bulursunuz. Anlaşıldı mı? Pi her zaman kaç alacaksın? Aksi söylenmediği takdirde diyoruz ki kaç alacaksın? üç alacaksın. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Devamı. Hızlı. Birazcık sekiz mi? Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Hemen formülümüz ne? Formülümüzü yazalım. Formülümüz iki pi r çarpı açı bölü üç yüz altmış değil mi? Verilenleri formülde ne yapacağız? Yerine yazacağız. Hemen iki çarpı pi üç almış, yarıçapı on iki demiş, çarpı açımız kırk bölü üç yüz altmış oldu mu? Oldu. Şimdi bakın. Sadeleştirme varsa sadeleştirme yapın. üç yüz altmış kırkın kaç katıdır? dokuz katıdır. Değil mi? Hemen iki çarpı üç ne yapar? altı. altı çarpı on iki ne yapar? yetmiş iki. E paydada da dokuz kaldı. yetmiş ikiyi dokuza bölersek cevabımız ne oldu? sekiz oldu mu? Başka bir örnek. Başka bir örnek. Diyelim ki yarıçap on beş, açı altmış ise altmış derece ise yay uzunluğu nedir?
Yay uzunluğunu bulunuz. Hızlıca cevap istiyorum. Hızlıca bir cevap istiyorum. Aferin Zanyar. Berra sana da aferin kızım. on beş değil mi? Hemen ne yapacağız? Formülümüzü yazacağız. Her zaman bunu yapın ki aklınızda kalsın. Tekrar. Bakın bu formülü yazmak aynı zamanda bir tekrardır. Hemen formülümüz nedir? iki pi r çarpı açı bölü üç yüz altmış değil midir? Verilenleri formülde yerine yaz. Hemen iki çarpı iki çarpı üç çarpı yarıçapı on beş çarpı altmış bölü üç yüz altmıştan hemen sadeleştirme işlemi yapalım. üç yüz altmış altmışın kaç katıdır? altı katıdır. Hemen üç ile ikinin çarpımı altı değil mi? altı da sadeleşti. Geriye ne kaldı? on beş. O zaman yay uzunluğumuzun cevabı ne olmuş oldu? on beş oldu mu? Devam edelim. Devam edelim. Şimdi bir saniye. Peki bu sorumuza bir bakabilir miyiz? Hangisi yanlıştır? Çap uzunluğu yarıçapın iki katına eşit midir? Çap yarıçapın iki katına nedir? Eşittir. Değil mi? En uzun kiriş yarıçaptır. Doğru mudur? Hayır. En uzun kiriş neydi? Çaptı. O yüzden cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Geçiyoruz. Hani temel kavramlar açısından bilmeniz gereken bir özellik. Peki bana burada B C açısı yayı, e, B C yayının ölçüsü kaç derecedir? Kim söyleyecek? B C yayının ölçüsü kaç derecedir? Bu hangi bölümdü arkadaşlar? Bu hangi bölümdü? Merkez açı, çevre açıdır değil mi? Merkez açı gördüğü yayın açısına eşitti. Yani ben buraya on merkezli ise eğer, burası kırk sekiz derece ise şurası da kırk sekiz derecedir. E burası çap olduğundan dolayı o zaman buranın tamamı yüz seksendir. yüz seksenden kırk sekizi çıkarttığımızdan yüz otuz iki veya burası kırk sekiz ise burası yüz otuz iki. Merkez açı gördüğü yaya neydi? Eşitti. Geçiyorum.
Cevabı direktmen söyleyin. Kızlar. yüz on dörttür değil mi? Merkez açı gördüğü yayın açısına eşitti daima. Merkez açı gördüğü yayın açısına eşitti. Burası yüz on dört ise gördüğü açı da yüz on dörttür. Geçiyoruz. üç tur atan bir bisikletin aldığı yol yedi yüz yirmi metre ise pistin yarıçapı kaç metredir? Bulun bakalım. Sorumuza odaklanalım, başka bir şekilde konuşmayalım. Haydi bakalım. Yarış pistinin yarış pistinin çevresine üç tur atan bir bisikletin aldığı yol yedi yüz yirmi metre ise pistin yarıçapı kaç metredir? Şimdi ne olur? Kim söyleyecek? Ezbere davranan bazı arkadaşlarımız var. Cevap ne olur? yirmi mi? Bakalım. Şimdi çemberin çevresinde diyor. Bak dikkat edersen. Çevresinde. Çevre neydi? iki pi r değil miydi? üç tur atıyorsa e, çarpı üç der miyiz? Aldığı yol yedi yüz yirmi metre. O zaman toplamı yedi yüz yirmiye eşit oldu mu? Oldu. Verilenleri yerine yazalım. Pi'yi her zaman kaç al diyor? üç al diyor. iki çarpı üç çarpı üç çarpı R eşittir yedi yüz yirmiden. Burası ne yaptı? on sekiz R yaptı mı? yedi yüz yirmi. E, yedi yüz yirmiyi on sekize böldüğümüz zaman cevabımız ne olur? kırk olur mu? Yani buna göre cevap ne oldu? kırk. Yaptığımız işleme dikkat edin arkadaşlar. Bakın zihinden bir şey kesinlikle yapmayın. Matematikte işlem, işlem, işlem. Sıkıntı var mı arkadaşlar? Takıldığımız bir nokta var mı? Size demiş mi yay uzunluğu? Dememiş. Yay uzunluğu demiyor, demiyorsa eğer çevreyi düşüneceksiniz her zaman. Anlaşıldı mı? Devam edelim. Yarıçap uzunluğu on beş olan çemberin çevresi nedir? Hemen bana söyleyin. Hızlıca cevap istiyorum. Hızlıca bir cevap istiyorum. Hızlıca bir cevap istiyorum. Bana D falan değil. Hemen iki, altı çarpı değil mi? Hemen iki pi r. Çemberin çevresi dediği için iki pi r diyecek miyiz? Yani iki çarpı üç çarpı yarıçapı kaç demiş? on beş demiş. Hemen bu da altı çarpı on beşten ne yaptı? doksan. Hızlıca geçiyorum bunları.
Evet, güzel. Teğet ne demek biliyor musunuz? Teğet iki çemberin birbirine değdiği noktaya biz teğet, teğet diyoruz. Anlaşıldı mı? Yani teğet şu demek. Mesela birinci çemberimiz şu olsun. İkinci çemberimiz de şu olsun. İkisi bir noktada değdi mi birbirine? Biz bunlara teğet diyoruz. Veya buradan bir tane doğru çizdiğimiz zaman bu doğruya da teğet doğrusu denir. Veya bir çember çembere bir noktada değen doğruya teğet doğrusu da denilebilir. Anlaşıldı mı? Evet, teğet geçti gibi. Teğet değil, teğet. Yumuşak G. Tamam mı oğlum? Şimdi çevre uzunlukları yüz yirmi ise, mesela bunun çevresi yüz yirmi, bunun çevresi iki yüz on altı ise eğer, buranın yarıçapı ile buranın yarıçapı iki yarıçap arasındaki uzaklık, birinci yarıçapla ikinci yarıçap arasındaki uzaklık nedir demiş aslında bize. Tamam mı? Bakın şimdi, hayır, formülü şu, çemberin çevre formülü. Hemen iki pi r'yi bir iki yüz ona eşitleyeceksin. Bir iki pi r'yi iki yüz on altıya eşitleyip birinci yarıçap, ikinci yarıçap, yarıçap uzunluklarını bulup o ikisini ne yapacaksın? Toplayacaksın. Hemen iki pi r'yi hemen buradan altı tane R bir değil mi? iki çarpı üç altı tane R bir eşittir yüz yirmi ise yüz yirmiyi altıya bölersek birinci çemberimizin yarıçapı yirmi oldu mu? Yani ben buraya yirmi dersem, diğeri de aynı şekilde altı tane yarıçap, ikinci çemberin yarıçapı eşittir iki yüz on altı ise iki yüz on altıyı da altıya bölersem ikinci çemberin yarıçapı da otuz altı olmuş olur mu? Olur. Burası da otuz altı. İki çember arasındaki uzaklık ne oldu? elli altı olmuş oldu mu? Güzel. Yok, zaten doğru söyledim Berra. Anlamadın mı kızım? Anlamayan var mı? Bir de anlatalım. Bak Dilara. Çevre uzunlukları sırasıyla dediği için birinci çemberimizin yarıçapı, hani çevre formülümüz iki pi r değil midir? Bu formülü hem buna uyarlayıp hem buna uyarlayıp yarıçapları bulacağız. Tamam mı? Hemen iki çarpı üç çarpı birincinin yarıçapı eşittir yüz yirmi ise birinci çemberin. Diğeri de iki çarpı üç çarpı ikinci çemberin yarıçapı da e, çevresi de iki yüz on altı ise Ben her birinin yarıçapını ayrı ayrı bulacağım. Tamam mı? E yüz yirmiyi altıya bölersek birinci çemberimizin yarıçapı yirmi oldu. İkinci çemberimizin iki yüz on altıyı altıya bölersen otuz altı yapar. Bize ne diyor? İki çemberin merkezleri arasındaki uzaklık. Merkezleri arasındaki uzaklık yarıçaplarının uzunlukları toplamına eşittir. Tamam mı? Yani birinci çemberimiz, ikinci çemberimiz, bunun merkezi burası, yarıçapı ne olur? yirmi olur. Merkez buradaysa, bunun yarıçapı da otuz altı ise merkezler arasındaki uzaklık ne olur? elli altı olmuş oldu mu? Anlaşıldı mı Dilara? Tamam mı kızım? Son bir sorumuzu da çözelim. Dersimizi öyle bitirelim. Basit bir soru. Geçiyorum ben bunu. Bunu geçeyim, geçeyim. Yay uzunluğu ile ilgili bir tane soru bulayım. Evet. Yedinci sorumuza bakalım. O merkezi çember dört eş parça ayrılmıştır. Çemberin yarıçapı altı santimetre olduğuna göre K L yayının uzunluğu kaç santimetredir? Aslında biz buna benzer soru çözdük ha. Hemen hemen aslında aynı soruyu çözdük de diyebilirim. Bakın dört eşit parçaya ayrılmışsa eğer, buradaki mantık şu: dört eş parça ayrılmış. Çemberin tamamı kaç derecedir? üç yüz altmış. E, dörde bölersek her bir açı kaç derece olur? doksan derece olur mu? Yani şöyle, şöyle, şöyle ayırırsak. Burası doksan derece olur mu? Olur. E peki çemberin çevre formülü iki pi r değil miydi? Peki doksan demek üç yüz altmışın dörtte biri demek değil mi? Yani çarpı doksan bölü üç yüz altmış yay uzunluğu formülüyle yapabiliriz. bir bölü dört yaptı. Hemen verilenleri yerine yazalım. iki çarpı üç çarpı yarıçapta altı çarpı bir bölü dört. Burası otuz altı. otuz altıyı dörde bölersek ne olur? Cevabımız doğru buldunuz. Cevap Cizre olmuş olur. Arkadaşlar bugün e, yay uzunluğunu işledik. Bir sonraki dersimizde de daire diliminin alanını, alanını e, işleyeceğiz. O güne kadar bu bölümle ilgili e, kaynaklarınıza soru varsa tamamlayın. Anlaşıldı mı? Kendinize çok iyi bakın. Çıkış yapmayın. Bir sonraki dersiniz Türkçe beş dakika sonra başlayacak. Ona göre. Tamam mı arkadaşlar?